Arkadaşlar, şimdi pankek yapacağız. Nasıl yapıldığını size göstereceğiz. Şimdi malzemeleri sayıyoruz. Şeker, yağ, tuz, un, süt, vanilya, kabartma tozu. Hepsini karıştırıyoruz. 2 tatlı kaşığı şeker koyacağız. Azıcık tuz. 1 kaşık da yağ. Şimdi hepsini güzelce karıştırıyoruz. Küçük kaba alıyoruz. Yağ yakmak için babamdan yardım alıyorum. Biraz ısınmasını bekliyoruz. Şimdi azıcık yağlayıp siliyoruz. Dans ediyor. Dans ediyor. Şimdi karışımı yavaş yavaş tavaya döküyoruz. Göz göz olunca çeviriyoruz. Pişenleri alıyoruz. Sonra da bal sürüp yiyoruz. Elimde